Bol bol gönderin. Popülerimiz artsın. Bu arada ses geliyor da kulağıma. Evet, ses geliyordu. Geldi, geldi. Alan dışında ne yapıyorsun sen?
Buradan bana
Lütfen bitirdiler herhalde. Birini bitirdiler herhalde.
Huriş diye bir kız var bu oyunda. Önümde sıkmıyorum.
Kaldı iki.
Açıkta koşuyor.
Çok açıkta gördüm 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 gördüm.
Aşağıya doğru kayada.
Gördüm gördüm gördüm. Bayıltmasaydın iyiydi ya. O benimdi ya.
Diğer arkadaş da şuranın arkası, biri bomba atsın.
Watch out!
Biri bomba atsın.
Watch out!
O sen bomba at. Bomba.
Bombaya gerek yok, bombaya gerek yok. Geber!
Hey.
Geber! Uzi var elimde, Uzi! Öyle ripi kıyafetini, yüzlük bir kıyafetini giyip de atış yapması değil.
Bir şey söyleyeyim, ben nasıl MVP'yim?
<laughs> Oha, sen nasıl MVP'sin oğlum?
<laughs>
Oğlum 14 tane leş aldın.
Hiç anlamadım.
Nasıl sen MVP'sin oğlum sen?
Abi.
Oyun baga girmesi lazım.
Oyun kimin kral olduğunu çok iyi biliyor ya.
Lan yürü git, 14 tane leşim var. Nasıl kralmışsın? O nasıl oldu lan? Oğlum 1400 hasar var lan, bende 1405.